Arkadaşlar bugün sizlere arkadaş maçı nasıl yapılır onu göstereceğim. Şimdi arkadaşlar hızlıca göstereyim size, fazla uzatmaya gerek yok. Arkadaşlar buradan online hızlı maçı online hızlı maçı gireceğiz. Şöyle cime. İnternet herhalde biraz yavaş. Bakalım bakalım. Bu arada arkadaşlar bu şey yani normal daha arkadaş maçı gelmedi, bu gibi bir şey. Lakin tekrardan da yani yapabiliyorsunuz böyle daha kolaylıkla. Mesela şöyle arkadaşlar. Burada mesela araba böl- bölgesini gider arttır, arttır diye bir şey var arkadaşlar. Onun yerine sadece yakın bölge ara diye bir şeye tıklıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar maça git diyorsunuz şöyle cime. Ondan sonra da maçınızı çok rahat bir şekilde buluyor arkadaşlar. Hatta şöyle cime buldu da maçımızı. Eğer video beğendiyseniz alt taraftan abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz alt taraftan abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Haydi hepinizi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.